Merhaba sevgili yavrularım. Bugün sizlerle 8. sınıfın 5. ünitesi olan basit makinelerin bir diğer önemli konusu makaraları işleyeceğiz. Haydi gelin şimdi onları tanıyalım. Evet, makaralar sabit bir eksen etrafında dönebilen basit makinelerdir arkadaşlar. Yükleri belirli bir yükseğe çıkarmak için kullanılırlar genellikle. Ve arkadaşlar makaralar kuvvetin yönünü, bakın unutmayın, kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü değiştirebilirler. Biz makaraları günlük hayatta bayrak direklerinde, sanayide, fabrikalarda, inşaatlarda görebiliyoruz. Bunun dışında evlerdeki perde sistemlerinde de günümüzde kullanılabilmektedirler. Gelin şimdi daha ayrıntılı inceleyelim. Biz makaraları arkadaşlar 3 başlık altında ele alıyoruz. Sabit makaralar, hareketli makaralar, hem sabit hem de hareketli makaranın olduğu sistemlere de biz palangalar sistemi diyoruz arkadaşlar. Bakın sabit makarada makaranın orta noktası sabit bir noktaya bağlı. Bakın sabit noktayı biz şu şekilde gösteriyoruz. Bir tarafta yük, bir tarafta kuvvet var. Bakın bir makaranın sabit olup olmadığını orta noktasından nereye bağlandığına bakarak anlayabiliriz. Orta noktası sabit bir noktadaysa sabit makaradır. Eğer orta noktası yüke bağlıysa biz buna hareketli makara diyoruz arkadaşlar. Şekilde de gördüğünüz üzere. Eğer bir sistemde iki tane çeşitte makara varsa, bir sabit bir de hareketli olmak üzere biz bunlara palangalar adını veriyoruz. Evet, şimdi sabit makaraları tanıyalım. Makara sabit bir noktaya bağlıdır. Bakın makaranın orta noktasından baktığınızda nereye gidiyor? Sabit bir noktaya. Tamam, o zaman bu sabit makara diyeceğiz. Sabit makaralarda yükü dengeleyen kuvvet yükün ağırlığına eşittir. Bakın makaranın sağındaki F kuvvetiyle solundaki yük eşittir sabit makarada. Yani İpin sağ tarafı F ile ipin sol tarafı G yükü nedir? Birbirine eşittir. Burada gördüğünüz üzere uyguladığım kuvvet yükün ağırlığına eşit. Öyleyse burada herhangi bir ne kuvvetten ya da yoldan kazanç yok arkadaşlar. Cisim kendi ağırlığına eşit bir kuvvetle ne yapılabiliyor? Kaldırılabiliyor. Sadece burada bilmemiz gereken önemli bir nokta arkadaşlar, sabit makaralar kuvvetin yönünü değiştirebilirler. Ne demek bu? Ben yükü normalde herhangi bir basit makine olmasa bu yükü Kaldırmak için yukarı yönlü bir kuvvet uygulamam lazım, değil mi? Ne yapıyor? Sabit makarada kuvveti aşağıya doğru uyguluyorum farkındaysanız. Kuvvetin yönü aşağıya doğru. Yani sabit makaralar bize kuvvetin yönünü değiştirmeyi sağlamasıyla bir iş kolaylığı oluşturmaktadır. Bir diğer önemli makara çeşidimiz hareketli makara. Ne demiştik? Biz bir makaranın hareketli olup olmadığını nasıl anlarız? Eğer orta noktası yüke bağlıysa nedir bu? Hareketli makaradır. Hareketli makaralarda makara kendi çevresinde dönerken aynı zamanda yükle birlikte aşağı ya da yukarı hareket edebilmektedir arkadaşlar. Yük makara çevresindeki ipler arasında eşit paylaştırılıyor. Bakın burada bir tane biz yükü bazen P ile bazen de G ile gösterebiliriz. G eşittir 10 Newton da diyebilir. Şu 10 Newton'u arkadaşlar yukarıya doğru iki tane kol tutuyor gibi düşünün. Bunlar bu 10 Newton'u eşit paylaşacaklardır. Kaç kaç paylaşırlar? 5 5 paylaşırlar. Ya da şöyle deriz. Eğer burada bir F varsa aynı ipin devamında aynı kuvvet vardır. Burada da bir F vardır. Yukarı yönlü olan 2F'nin toplamı aşağıya doğru olan P'ye eşittir. Yani P iki tane F tarafından dengelenmektedir diyebiliriz. Arkadaşlar hareketli makaralarda her zaman kuvvet kazancı vardır. Kuvvet kazancının olduğu her basit makinede olduğu gibi kuvvet kazancı oranında da yoldan kayıp vardır. Dikkat edin. Sabit makarada biz ne demiştik? Kuvvetin yönünü değiştirmeyi sağlar. Burada hareketli makaralar uygulanan kuvvetin yönünü değiştirmez. Böyle bir şeyi yok. Fakat burada en önemli nokta kuvvet kazancı olmasıdır. Gelelim sabit ve hareketli makaraların bir arada bulunduğu makara sistemlerine, yani palangalara arkadaşlar. Palangalarda şimdi sabit makara var, hareketli makara var dedik. Hareketli makara bize ne sağlıyordu? Her zaman kuvvet kazancı sağlıyordu. Sabit makara ne yapıyordu? Kuvvetin yönünü değiştiriyordu. Demek ki palangalar birinin kuvvet kazancı sağlamasını, diğerinin de kuvvetin yönünü değiştirerek kolaylık sağlamasını kullanan sistemler. Bakın burada şurada bir makara var. Bu makaranın orta noktası nereye bağlı? Sabit noktaya. Bu sabit makara diyorum. Burada da öyle. Şurada da yüke bağlı, orta noktası yüke bağlı olan bir makara var. Bu da hareketli makaradır. İşte palanga sistemleri bu şekilde gösterilebilmektedir.
Evet arkadaşlar, burada iki örnekle konumuzu pekiştirelim. Öncelikle kırmızı kalemle yazacağım şekilde de yapabilirsiniz. Daha sonra ikinci bir türde de göstereceğim. Şimdi bir ipte F gerilmesi varsa arkadaşlar, bir ipte F kuvveti uygulanıyorsa aynı ipin devamında da F gerilmesi vardır. İp değişmediği sürece bir tarafta F gerilmesi varsa diğer tarafta da F vardır derim. Yani burada F kadar kuvvetlik bir gerilme varsa burada da F vardır. Burada da F vardır. Aynı ipin devamında da F vardır. Şimdi her zaman arkadaşlar hareketli makaranın orta noktasından bir çizgi çizelim. Yukarıya doğru olan kuvvetler. Bakın ne var? Bir tane F var. Daha sonra diğer tarafta da F var. Makaranın üst kısmında, değil mi? Aşağıda ne var? Bir de P ağırlığı var arkadaşlar. Demek ki P ağırlığı 2F'ye eşittir diyebilirim. Bu bir yöntemdir. Bu soruyu başka bir usulle de çözebiliriz arkadaşlar. Bu kez yükten itibaren düşünelim. Bu yükü kaç tane ip taşıyor arkadaşlar? Şu makaraya baktığımda bu yükü taşıyan iki tane ip var. Öyle değil mi? Öyleyse şura bu ipin bu ağırlığın yarısını paylaşır. P bölü 2, P bölü 2. Burası P bölü 2 ise bu F de P bölü 2'ye eşittir derim. Şurada F'yi sabit, F'yi yalnız bıraktığımızda F ne geliyordu? P bölü 2 gelirdi. Bakın bu şekilde de ifade edebiliriz. Gelelim diğer örneğimize arkadaşlar. Bunu çözerken de şöyle düşünebiliriz. Burası F ise aynı şekilde burada da yine F gerilmesi vardır. Aynı şekilde burada da F gerilmesi vardır. Makaranın orta noktasından çizgi çizdiğimde makaranın orta noktasından 3 tane F'nin geçtiğini görmekteyim. Aşağıya doğru sadece P var. Hatırlayın, yukarı yönlü olan kuvvetlerin toplamı aşağıya yönlü olan toplamına eşittir. 3 tane F P'ye eşitse F buradan ne geliyor? P bölü 3 geliyor diye de düşünebiliriz. Yine bir başka türlü düşünen arkadaşlar için söyleyeyim. Bunu şöyle düşünün. P ağırlığı 3 tane ip tarafından taşınıyorsa bunların her biri buradaki ağırlığı eşit olarak paylaşır. Yani F'nin her biri P bölü 3, F eşittir P bölü 3, F eşittir P bölü 3 olarak da ifade edilebilir.
Burada size hangi yöntem daha kolay geliyorsa ister F'den başlayarak hareket edersiniz, isterse morlarda gösterdiğim gibi direkt P'den başlayarak hareket edebilirsiniz. Ama unutmayın, eğer bir makara hareketli makara ise orta noktasından çizgi çizmeyi ihmal etmeyin, daha kolay görürsünüz. Şimdi arkadaşlar palanga sistemleri ile ilgili bir örnek yapalım. Mesela demiş ki F eşittir 8 Newton ise G ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi bakalım. F 8 Newton'sa burası F ise biz ne demiştik? Bakın sabit makaralarda makaranın sağ tarafındaki ile, evet, <clears throat> bu prensipten hareket edersek burası 8 Newton ise burası da 8 Newton'dur. Bu ipteki gerilme 8 Newton ise burası da 8 Newton'dur. Hani ne demiştik? Aynı ipin devamında aynı gerilim vardır. Burası 8 Newton ise yine bir sabit makara. Burası neyse burası da aynı şekilde olur. Burada 8 Newton'sa burası da 8 Newton olur. Şimdi yapmam gereken ikinci adım nedir? Hareketli makaraların orta noktasından çizgi çekmek. Bir tane hareketli makara buldum. Yukarı doğru 8 Newton, yukarı doğru 8 Newton, 8 8. Demek ki şurası nedir? 16 Newton'dur arkadaşlar. Bir diğer hareketli makara 8 8. Demek ki burası da 16 Newton'dur. Demek ki olay şöyle oldu artık. Bir tane ağırlık var. Yukarıya doğru 16 Newton, yukarıya doğru 16 Newton, aşağıya doğru G ağırlığı var. İki tane G, iki tane şu çubuğun tuttuğu bu sistemde G ne olur? 16 artı 16'dan 32 Newton olmaktadır arkadaşlar. Gelelim bu soruya. Bu soruda yine iki yöntemle çözmek istiyorum. Burada önce ağırlıktan yola çıkabiliriz. 80 Newton'u şu anda tutan, 80 Newton'u tutan kaç tane şey var arkadaşlar? 2 tane ip var. 80'i 2'ye böldüğümde 40 ve 40 olarak paylaşırlar. Aşağıya doğru 40, mesela şuradan baktığımızda bu 40'ı 2 tane ip paylaşmış. Öyleyse bunların her biri 20, 20 Newton diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Burada aşağıya doğru 40 ise bunlar 20, 20 paylaşmıştır diyebiliriz. Burada gördüğümüz sabit noktaya bağlı olan sabit makara var. Sabit makaranın sağ tarafı 20 Newtonsa sol tarafı da F eşittir 20 Newton'dur diyebiliriz. Bu soruyu başka bir mantıkla çözmek istersek onu da başka bir renkle göstereyim arkadaşlar. Burası F kuvveti.
Değil mi? Sabit makara. Bu taraf F kuvveti ise bu tarafta F kuvvetidir. Bu ip F kuvveti ise bu ip de F kuvvetidir. Bu ip F ise burada F'dir ve bunun devamı yine F'dir. Şimdi hareketli makara yukarıya doğru 2F varsa burası nedir? 2F'dir. Yukarıya doğru 2F varsa burası 2F'ye eşittir. Yani olay şöyle bir şeye döndü artık. Aşağıya doğru çubuğun ağırlığı 80 Newton. Yukarıya doğru iki tane ip var. Bu iplerin her biri 2F'yi gösteriyor. 2F, 2F'de daha 4F kaça eşitmiş? 80 Newton'a ise F buradan 20 Newton gelebilmektedir. Bakın az öncekiyle aynı sonuca ulaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Basit makinelerin makaralar kısmı bu şekilde. Bol soru çözerek, yapamadıklarımızı mutlaka kontrol ederek bunu oturtmaya çalışalım kafamızda. İster F'den gidebilirsiniz. F'den giderseniz bir ipin, bir makaranın sol tarafındaki ipteki gerilme neyse sağ tarafındaki de odur mantığıyla hareket edebilirsiniz sabit makaralar için. Ya da yükü direkt kollara bölerek de hareket edebilirsiniz. Evet, makaralarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bir sonraki bölümde eğik düzlemle devam edeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.